Tomassi'nin Demirden Kanunu sekiz. Bir kadının sizinle neden beraber olmayacağı kararını her zaman ona bırakın. Bunu asla onun için yapmayın. Rollo, ben oyun farkındalığına yeni sahip ve kırmızı haplı biri olarak dönüşümümden bu yana kızlarla tanışmaya giderek daha fazla başarı elde ediyorum. Ancak gerçekten arzu ettiğim ateşli kızların benim ligimin dışında olduklarını hissetmekten kendimi alamıyorum. Herhangi bir önerim var mı? Toplumsal zorunluluğun feminen bakış açısının sürdürülebilmesinin önemli bir parçası kadınları temel cinsel seçici olarak tutmaktır. Daha önceki yorum ve yazılarımda detaylandırdığım gibi bu bir kadının cinsel stratejisinin çekicilik kapasitesi ölçüsünde o stratejiyi tatmin etmek için en iyi erkekleri seçme imkanına sahip olduğu anlamına gelir. Bu gerçekten hipergaminin tanımıdır ve bireysel düzeyde benim düşünceme göre yalnızca en aydınlanmış erkekler bunu bir dereceye kadar farkındalıkla anlamamışlardır. Ancak birçok erkeğin gözden kaçırdığı şey hipergaminin toplumsal ölçekte karmaşık doğasıdır. Hipergaminin toplumda varsayılan cinsel strateji olarak üstünlüğünü sürdürebilmesi için dişil zorunluluğun onu destekleyen karmaşık sosyal kuralları koruması, yeni kurallar oluşturması ve bunları normalleştirmesi gerekmektedir. Bu kurallar bireysel düzeyde psikolojik koşullanmadan erken yaşlarda toplumsal mühendislik çalışmalarına, örneğin feminizm, din, hükümet ve benzeri kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Ligler adlı sosyal norm, kişisel düzeyden toplumsal düzeye uzanan bir spektrumda işleyen bir kavramdır. Sosyal eşleşme kuramının temel fikri şudur: eşit şartlar altında bir birey kendisiyle aynı veya benzer derecede fiziksel çekicilikte olan başka bir bireye daha çok ilgi duyar ve onunla daha olası bir şekilde birliktelik kurar. Bu ligler fikrinin özünde olan temel düşüncedir. Ligler zihniyeti kadınların çıkarlarına hizmet ederken sosyal eşleşme kuramının prensibinin uygun bir şekilde desteklemek için her şey eşit değil düşüncesini kullanır. Ligler kavramının gizli işlevi erkekleri kadınların yakınlık onayı için kendilerini elemeleri konusunda teşvik etmektir. Toplumsal koşullar ilerledikçe ve karmaşıklaştıkça erkeklerin sağlayıcılık ve güvenlik gibi kişisel özellikleri taklit etme yetenekleri de gelişmektedir. Başka bir deyişle daha düşük seviyedeki erkekler kadınların mevcut cinsel filtrelerini aşmak ve cinsel stratejilerini engellemek için yeterince akıllı hale gelirler. Bu artan karmaşıklıklar gerçekten uygun olan erkekleri sahtekarlıklardan ayırt etmeyi zorlaştırmıştır. Kadınlar birincil cinsel seçici olarak buğdayı samandan ayırmak için çeşitli toplumsal yapılar oluşturma ihtiyacı duymuşlardır.
Her bir sonraki nesilde kadınlar tüm bu dedektif işini kendi başlarına yapmakta zorlanmışlardır. Bu nedenle kadınların baskın olduğu bir toplumda var olabilmek için feminen baskı erkeklerin kendilerine yardımcı olmalarını sağlamış ve erkeklerin uyum sağlaması gereken, kendini sürdüren, içselleştirilmiş toplumsal kurallar oluşturmuştur. Lig kavramı sadece bu doktrinlerden biridir. Kadının yakınlığa layık olup olmadığınıza dair kendinizle ilgili kuşkularınız, onun liginin dışında olduğunuz önceden koşullanmış bir fikirden kaynaklanır. Yapmayacağını düşünüyorsan haklısın şeklindeki iyimserlik fikri doğrudur ve sınırsız bir heves bazı engelleri aşabilir ancak hastalığın kaynağına odaklanmak için kendinize neden yapmayacağınızı düşünmenizin öğretildiğini sormak daha önemlidir. Yaklaşma korkusunun çoğu kendi izleniminizden kaynaklanır. Oyunum kusursuz mu? Çekici miyim? Zengin miyim? Komik miyim? Kendine güvenen biri miyim? İlgi çekici miyim? Kararlı mıyım? İyi giyinmiş miyim? H B dokuzun dikkatini çekeyim. Peki ya H B altı? Büyük tehlikemiz çok yüksek hedefler belirleyip başarısız olmak değil, çok düşük hedefler belirleyip başarılı olmaktır. Cinsel pazarın değerlendirme standartlarının geçerliliğini tartışmıyorum. Bu sert, genellikle acımasız bir gerçektir. Asıl yapmak istediğim neden sadece H B yediye layık olduğunuza inandığınıza dair gözlerinizi açmaktır. Görünüş birçok şeyi etkiler. Aynı şekilde oyun, zenginlik, kişilik, yetenekler ve benzeri de önemlidir. Ancak kendi öz değerlendirmeniz doğru mu yoksa feminen emrin sizi inandırmaya çalıştığı lig mantığına gönüllü bir katılımcı mısınız? Kendi kendinizi cinsel pazar yerinde değersizleştiriyor musunuz? Lig ekonomisi. Yukarıda belirtildiği gibi erkekler arasında katmanlara dayalı bir lig zihniyetinin yaygınlaştırılmasının amacı kadınların seçim yapabileceği daha üstün erkekleri otomatik olarak filtrelemektir. Ancak bu zihniyet aynı zamanda kadınlık değerini bir meta olarak artırmaya da hizmet etmektedir. Büyük ekonomik bir varlık gibi feminen zorunluluk yeteneği doğrultusunda piyasada değerini yükseltme becerisine bağlı olarak yaşar ve ölür. Temelde feminen zorunluluk bir pazarlamacıdır. Bu yüzyılın ve geçmiş yüzyılların üzücü bir ironisi, feminen zorunluluğun kadınların cinsel pazar yeri değerlemesini toplumsal öneme dayandırmaya çalışmasıdır. Erkekler için durum tam tersidir. Bir erkeğin cinsel değerlemesi genellikle bireyselleştirilirken, erkekler cinsiyet olarak kolektif şekilde cinsel pazar yerinde değer kaybedebilir. Bununla demek istediğim, kolektif bir varlık olarak kadınların cinselliği ona biçilen değerden daha azı olamaz. Eğer tüm vajinalar altın standardındaysa o zaman erkeğin varsayılan değeri her zaman bunun altında olacaktır. Bu tanıma göre erkekler tümden kadınların liginin dışındadır.
Diyelim ki ortalama erkeklerin çoğu çeşitli derecelerde beta erkekler olmak üzere ortalama bir kadının cinsel ilgisine sahip olma gibi bir mucizevi bir hediyeye sahiptir. Güç dengesi zaten feminen bir çerçeveye teslim olmuştur. Bu yüzden erkeklerin ortalama bir kadınla bile one-itis'a eğilimli olmaları şaşırtıcı değildir. Lig şemasının amacı da budur. Erkekleri nesnel koşullar altında aynı şekilde seçen taraf olmanın keyfine varamadan kadınlarla bağlanmaya eğilimli hale getirmek. Sağlıklı bir ilişkinin var olabilmesi için erkeğin kadın tarafından kendi cinsel pazar değerinden bir, iki puan daha yüksek olarak kabul edilmesi gerektiği öne sürülmüştür. Bu, kadının cinselliğinin varsayılan olarak daha değerli olmasına vurgu yapan feminen zorunluluğun etkileyici bir talebidir. Bunun yanı sıra çağdaş kadınların sosyal medyanın yükselişi nedeniyle aşırı şişirilmiş öz değerlendirmelerinden bahsetmiyorum bile. Lig oyunu. Yukarıdaki ifade lig kavramının gerçek bir özü olmadığı anlamına gelmez. Bu sadece erkeklerin inanmaya yönlendirildiği şekilde bir gerçek değildir. Feminen zorunluluk erkekleri liglere dahil olmaya zorlamasıyla birlikte aynı lig hiyerarşisinden kadınları muaf tutmaya çalışır. Kadınları bir bütün olarak değerlendirir. Tabii ki erkeklerin kendi puanlama sistemleri vardır. En yaygın olarak kullanılanı evrensel olarak fiziksel çekicilik ölçeği olan H B bir on skalasıdır. Eklemem gereken bir nokta, erkeklerin kadınlar için kuracağı herhangi bir puanlama sisteminin kadın gerçekliğinde zorunlu olarak alay edilmesi, utandırılması ve şeytanlaştırılması gerektiğidir. Ama bunu zaten biliyorsunuz. Mantıksız özgüven, ligler kavramını atlatmak ve öğrenilen bu koşullandırmayı ortadan kaldırmak için iyi bir başlangıçtır. Bu koşullandırmanın unutulması hedeflenir. Oyuna hakim olan bir erkek yeterli kurnazlıkla ligler kavramını aslında kendi lehine kullanabilir. Kadınlarla lig zihniyetini benimsemeden veya zenvari bir farkındalıkla Alpa Buddha, Corey Warrenton gibi yaklaştığınızda sende feminen gerçekliğin kontrol edebileceğinden daha fazlasını olduğu mesajını aktarmış olursun. Bu seni alfa çekiciliğine kavuşturacak feminen zorunluluğun etkisini önemsememektir. Bu erkek koşullandırmasının kuralların farkında değil ya da buna kayıtsız. Bu ona önceden öğretilmiş olmalı. Açıkça liginizin dışında bir kadınla oyun oynamaya çalışarak algılanan değeriniz hakkında bir şüphe tohumu ekerek ve hayal gücünü teşvik ederek feminen senaryoyu tersine çevirebilirsiniz. Şüphe çok güçlü bir araçtır. Aslında lig kavramı erkeğe şüphe tohumu eker. Bu aracı kadının ligler sosyal sözleşmesini önemsemeyerek lehine çevir.
Tomassi'nin Demirden Kanunu dokuz. Yakınlık kurma niyetinde olduğunuz bir kadına karşı asla kendinizi küçümser bir tavır takınmayın. Oyun yoksunluğunuzu bir özre bağlamak bir oyun değildir. Çoğu erkeğin genellikle gözden kaçırdığı zararlı bir davranış, potansiyel bir kadının ilgisini çekmek için onun sempatisine oynamaya çalışarak kendini küçümseyici bir tutum sergilemektir. Bir vaka örneği. İzin alınarak yayınlanmıştır. Konu başlığı: tam bir dangalak olduğum için özür dilerim. İçerik: aslında bu gece seninle arayıp konuşmak istedim ama bugün yeni evime taşındım ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Her neyse, son konuştuğumuzda tam bir aptaldım. Bana söylediklerini düşündüm ve gerçekten son zamanlarda çok berbattım. İlk birkaç randevumuzu hatırladım ve ne kadar sıkıcı ve reddedilebilir olduğumu fark ettim. Bunlar benim seni etkilemeye çalışırken çok fazla çaba harcadığım ve olgun bir görünmeye çalıştığım buluşmalardan değildi. Neyse, şimdi anladım ki hayatımda tekrar eğlenmeye ve keyif almaya ihtiyacım var. Bu yüzden son iki haftadır sarhoş bir haldeyim. Umarım tekrar takılmaya başlayabiliriz çünkü seninle vakit geçirmekten gerçekten zevk alıyorum. Ama söz veriyorum, eğer devam edersek içeceğim, rahatlayacağım ve böylece çekingen olmayacağım. Ayrıca daha fazla aptalca mesaj göndermeyeceğime söz veriyorum. Bana bunu yapanlardan nefret ediyorum. Bu yüzden bunu yaptığımda ne kadar gerizekalı göründüğümü tahmin edebiliyorum. Alan. Bu danışmanlık yaptığım genç bir kadın tarafından üç buluşma sonra görüşmeyi kestiği adamdan aldığı ve bana iletilen bir e-posta. Bu tarz çok fazla mesaj alıyorum. Bu erkeklerin bir kadından sorun değil anlıyorum gibi bir sempati tepkisi bekleyerek, kadının ona kusurlu bir adam olduğu için acıyarak ikinci bir şans veya üçüncü veya dördüncü vermesini bekleyerek kendilerini küçümsemeye yönelik taktiklere başvurdukları tipik örneklerden biridir. Bu erkeklerin toplumsal olarak zayıf yönlerini kabul etmeleri ve bunları itiraf ettikçe onların güçlü yönlere ve çekime dönüşeceğini düşündükleri bir sosyal koşullandırmanın doğrudan bir yansımasıdır. Çünkü hatalı bir şekilde bu yapmanın kendilerini diğer erkekler gibi değil ve dolayısıyla eşsiz olduklarını göstereceğine inanıyorlar. Görüyor musun, aslında ben duygusal ve içe dönük biriyim ve kusurlarımı kabul etmeye hazırım. Lütfen beni sev. Hiçbir durumda kendinizi aşağılamayın. Bu kendiliğinden başlattığınız ve ödül zihniyetinin antitezi olan bir ölüm öpücüğüdür. Kendinizi kabul ettiğiniz ve kendinizi tam bir aptal olarak sunduğunuzda bir kadına karşı kaybedeceğiniz özgüveninizi yeniden kazanmanız mümkün değildir. Bir kadının sempatisine başvurmamalısınız. Kadının sempatisi kendi isteğiyle verilir. Asla yalvarılarak elde edilemez.
Kadınlar sempati yükümlülüğünden nefret eder. Acıma duygusu cinsel arzuyu öldüren bir etkendir. Hatta kendinizi gerçekten acınası hissetmiyor olsanız bile kendinizi acınası bir şekilde tanıtmak sizin yararınıza olmaz. Kendini küçümseme, sıradan ortalama hüsrana uğramış ezikler A F C için yanlış bir taktiktir ve bir alfa erkeğin aklına bile gelmez. İnsanlar kendini küçümsemenin gerçek işleyişini anlamak konusunda genellikle kafa karışıklığına düşerler. Kendine gülemeyecek kadar ciddi bir tavır takınmayı önermiyorum. Aslında ciddiyetin egemen olduğu bir ortamı yaratmak ve ardından o ortamdan çıkarak bir hata olduğunu kabul etmek ve buna gülmek bir kadın için bir erkeği daha cazip hale getirir. Ancak Ellen'ın e-postasında olduğu gibi gerçek, kendini küçümseme kendiliğinden başlatılan bir eylemdir. Bu, haha bakın muz kabuğuna basıp düştüm şeklindeki küçümsemeye benzemez. Bunun yerine tam bir aptalım ama emek vermeye değerim şeklinde bir özür niteliğindeki kendini küçümseme duygusudur. Acınası olmak ile kendinizle iyi niyetle dalga geçebilmek arasında belirgin bir fark vardır. Ben erkeklerin hiçbir zaman yaptıkları hataları veya yanlışları kabul etmelerini savunmuyorum. Uygun koşullarda ve durumlarda mantıklı bir şekilde özür dilemek gerekebilir ancak kendini küçümseme başka bir düşünce yapısıdır. Alçak gönüllülük bir noktaya kadar bir erdemdir ancak ilgilendiğiniz bir kadının takdir edeceğini düşündüğünüz şekilde değil ve aslında genellikle tam tersini ifade eder. Erdemli bir alçak gönüllülük özgüvenin yerine geçmez. Hali hazırda bir kadınla görüşüyorsanız o zaman kadın sosyal olarak dayatılan takdir duygusu geliştirebilir ancak yine de bu sadece size kendinize olan güveninizi onun sizin kusurlarınızla başa çıkma yeteneğiniz karşılığında değiştirebileceğiniz kadar geçerlidir. Bir kadın size bu bağlamda bir shit test yaptığında ve bir erkek kendini küçümseyerek boyun eğerse geri dönüşü zor bir hasara yol açar. Hatayı kabul etmek kadının ilhamını güçlendiren bir şey değildir. Hata hala oradadır. Yaptığınız şey onurlu, gerekli ve doğru bir şey olabilir ancak hatanızı itiraf ettiğinizde kadınların size daha fazla değer vereceğine bir an bile inanmayın. Ancak şunu da söylemek gerekir ki kendini küçümseme yayılır. Modern erkekler popüler medya tarafından küçümsenip alay edilmeye o kadar maruz kalmışlardır ki bu kadınları etkilemek için normal bir yol gibi görünmektedir. Mesaj şudur: kadınlar kendilerine gülen erkekleri severler. Bu nedenle bunun son derece farkında olmalısınız ve bunu yapmayı unutmalısınız. Tabiri caizse kendinizi cümlenin ortasında yakalamalısınız.
Kadınlar alt iletişimlerle hareket ederler ve açıkça kendine güven eksikliğini veya toplu olarak erkek cinsiyetinin eksiklerini kabul ettiğinizde kendinizi adeta L G B F sadece arkadaş olalım konumuna itmiş olursunuz. Bu kolay kolay kurtulamayacağınız ve belki de hiç kurtulamayacağınız güçlü bir izlenimdir. Kadınlar baştan itibaren yetenekli, kendine güvenen, kararlı bir erkek isterler. Kendini tam bir dangalak, hatta kısmi bir dangalak olarak görünen birini değil. Romantik komedilerde işe yarayan, beceriksiz ama sevimli bir adamın kadının kalbini çalması klişesi gerçek dünyada işe yaramaz. Ayrıca bunun farkında olduğunuzda bir rakiple başa çıkarken veya kendine güveni düşük bir erkek arkadaşı veya takipçisi olan bir kızı etkilemeye çalışırken bunu kendi avantajınıza çevirebilirsiniz. Ona gizlice onay vererek, aynı zamanda kendi özgüveninizi ve değerinizi vurgulayarak onun size erkek olarak baktığı izlenimini güçlendirmek oldukça kolaydır. Bunların hepsi kendi zayıf yönlerinizi fark etmek ve hatalı olduğunuzda bunu anlamanın yanlış olduğu anlamına gelmez. Önemli olan bunun nasıl ele alındığıdır. Kendi kusurlarınızın sorumluluğunu üstlenmeyin. Kendini küçültmeyi içermeyen birçok yolu olduğu bir gerçektir. En kolay yol her zaman her zaman daha iyiye gittiğinizi düşünmek şeklinde bir tavır sergilemektir. Bu zihniyet özgüveni geliştirir ve hırslı bir vizyon sunar. Öte yandan kendini küçümseme sizi aşağı çeker ve lütfen yine de beni sev der.